Evet Necati'ciğim. Bugün ne yapacağız? Gel şöyle gel.
Bugün bisiklet süreceğiz.
Bugün bisiklet süreceğiz. Nereye süreceğiz?
Tilburg istasyondan başlayıp Waalwijk'e doğru gideceğiz.
Aynen. Yeni bir bisiklet otobanı açılmış.
Evet.
Onu deneyeceğiz değil mi bugün?
Onu deneyeceğiz. Evet.
Evet. Kaç kilometre gideceğiz? Aşağı yukarı
20 kilometre.
18-20 kilometre gideceğiz bu arkadaşla.
20 kilometre.
Waalwijk'e doğru.
Ama elektrik bisikletle.
Evet, bir bisikletini göster. Bir bisikletini göster. Şöyle bir getir şöyle. Neyle gideceğiz ama? Şöyle bir millet, vatandaş bisiklet görsün değil mi? <laughs>
Tabii elektrik bisikletle gideceğiz.
Aynen.
Arkadaşın da elektrik bisikleti var.
Evet, benimki de elektrikli.
Evet.
Şimdi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Hadi hayırlı yolculuklar.
Başlayalım. Evet, hayırlı yolculuklar. <laughs> İşte bu ya. Bak önce şuraya halk vatandaşlarımıza şeyi gösterelim. Hollanda bir köle ülkesiydi. Köleleri çok kötüye kullandılar.
Anlamı o mu? Anlamı.
Bu hani kölelikten zincirlerin kurtarmasına dair bir anıt. Önce onu bir gösterelim vatandaşlarımıza. Görüyorsunuz.
Ve bisikletle yerini de göster.
Evet, onu da göstereceğim. Bak bu bir
O üzerindeki noktalar ne?
hangi noktalar? Bilmiyorum onu, ben de bilmiyorum. Ama şu zincirin kopması hani kölelerin kölelikten kopması dair bir anı.
Kopmasına dair bir şey. Ve bisikletle yerlerini de göster.
Anıt. Bisiklet anı.
Hollanda Tilburg şehri çok bisiklet yeridir.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Burası da tren istasyonu. Tilburg'un. Başlıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Nereden gidiyoruz? Şuradan mı?
Şuradan geldiğimiz yerden gideceğiz.
Bisikletleri de göster şöyle.
Dur göstereceğim, gel gel. Şurada hemen bu yerdeki yeşil çizgiyi takip ederek, bu biz yeşil çizgiyi takip ettik sürece bizi Waalwijk şehrine götürecek. Tamam.
Tamam.
Nereye geldik? Burada ne görüyoruz? Ne görüyoruz Necati'ciğim?
Burada bisiklet yolundan günlük
Bugün kaç kişi geçmiş? 591 kişi geçmiş. Bu ay kaç tane bisikletçi geçmiş? 22.182 kişi geçmiş.
22.182 geçmiş.
Bu sene 648.000.
64.816 kişi. 64.800 Ha 648.
648.000. 648.000 kişi geçmiş. Ve 31 derece şu an. Saat 11.30. Belediyenin bisikletçilerini teşvik ediyor. Bisiklet sürsün diye. Biz de buranın vatandaşları olarak
Yola devam.
yola devam. Bisiklet için yapılmış. Birazdan Kamil Koç'a doğru gidiyoruz. Ve sol tarafta Tilburg şehrinin hastanesi. Gözüktü mü bilmiyorum.
Burada yaş
Demek ki Kamil Koç'tu. Bu hangisinin Necati?
Ulusoy.
Ulusoy mu?
Ulusoy.
Ulusoy'muş. Bisikletçiler için.
Evet.
İyi hadi bakalım.
Sağımız otoban.
Ortası bisiklet otobanı.
Bisiklet yolu. İzinciler gidiyor.
İzinciler gidiyor. Sol tarafta normal araba. Gidiyoruz bakalım. Waalwijk'e doğru.
Eğlence parkı burası.
Evet.
Avrupa'nın en büyük parkı.
Evet. Masallar Parkı.
Evet.
He, pompa da var.
Bu değil ki.
Boş ver, vurmasın, ne yapacaksın? Ha, şurada bir su iç.
İşte.
Tamam, beraber içeceğiz zaten, çekiyor. Burası metro turizm tesisleri.
Burada yer altından gelen,
Su önce biraz akın. Oradaki su gitsin.
dağdan gelen su.
Evet, hangi dağ?
Yukarıdan adalar.
Adı ne adı? Adalar mı? <laughs> Bunlar Toros Dağları'ndan gelen su.
Evet.
Toros suyu. Bir tut da ben de içeyim. Oh, yüzümüze bir
Soğuk soğuk.
soğuk soğuk. Hava sıcak çünkü. Aynen öyle. Ve yolumuza devam edelim mi?
Edelim.
Edelim çünkü az bir şeyimiz kaldı. Burayı da göstererek dedik. Metro turizm tesislerini. Su beleş. Elektrik de beleş.
Pompa da var.
Pompa da var. Daha ne istiyorsunuz? Ha? Ve geldik ikinci anıtımıza. İkinci Dünya Savaşı'nda bu köyde ölen insanların ismi yazıyor burada Necati'ciğim.
Çocuklar var mı? Hepsi Frankapel, Amsterdam var, çocuklar da var.
Yok, hepsi Frankapello. Var mı?
Var.
İyi varmış.
45, 19 yaşındaymış. Lan hep gençler.
Tabii genç canım. En yaşlısı kaç yaşında?
Bunlar savaşmışlar mı? Bunlar vurmuşlar mı burada?
Galiba vurmuşlar. Hani bunlar asker değil. Bunlar hani şey, sivil.
Sivil.
Sivil ölenler.
Bu köyün verdikleri burada ölenlerin bir anısına.
Ama niye hep, herhalde asker bunlar. Niye biliyor musun? Hep çevre illerdeki insanların ismi.
Asker değil, asker değil.
Ama niye hep Tilburg var, Sprang-Capelle var, Amsterdam var,
Onlar bu köyde hani ölenler.
Raamsdonksveer var.
O bu köyde ölenler diyor. Hani Amsterdam'dan ama bu köyde ölmüşler. Hani burada savaş varken burada ölmüşler.
Bir tane de Alman ölmüş bak, Alman da söylüyorlar.
Hani nerede la?
En başta. Leipzig.
O ama Almanya'da doğmuş da Alman olmaz. Alman mı? Olabilir. Haklısın.
Ama Alman diye yazıyor.
İşte Deutschland'da doğmuş. Ama soyadı Hollandalı Mountain. En alttaki de Java'da doğmuş. Gel.
Düz çekime geldik. Necati'cim. Burada Türkler de galiba oturmuş. Hep çekirdek var.
Türkler oturmuş hep çekirdek yemişler.
Çekirdekli olan yerde hep Türkler oturur. Şimdi bana yolculuk ettin. Arkadaşlık ettim. Bu kadar uzun yol gittik beraber. Yevmiyesiz gelmem dedim.
He.
Ben de yevmiyeni getirdim.
Eyvallah, sağ ol.
Sana bir Aldi'den reklam da yaparım. <laughs> Golden Power.
<laughs> Thank you all.
Bir de Knopper aldık arkadaşa.
Sağ ol.
Burası otobanın sonu. Tilburg Waalwijk otobanı, bisiklet otobanı burada bitiyor. Yani bitti.
Kanalın kenara gel.
Var mı bir Tilburg Belediyesi'ne duyurmak istediğin? Bence var. Şu Ulusoy dinlenme tesisleri, bir de Kamil Koç dinlenme tesisleri. Ay, çok bakımsız.
Ay.
Pislik içinde. Belediye buraya bir el atsın.
Evet.
Ondan sonra şu en son metro turizm var ya sizin hemşerinin neydi?
Çarşambalı metro sahili.
Evet, Çarşambalı. Orası suyu var en azından. Oturma yeri var. Oranın da bir eksiği var. Gölgesi yok. Gölgede oturamıyorsun.
Valla her taraf ağaç Ergün'üm. Git bir ağacın dibine otur.
Ya <laughs> orada ağaç yok ama.
<laughs>
Çeşme var. Çeşmeyi yapmışlar. Ama ağaç yok. Evet. Ağaç yok.
Şöyle gördüğün gibi burası da son. Burası ırmak. Irmağın karşı tarafı Bulgaristan. Hudut kapısı diyelim. Karşıya geçen vuruluyor. Biz de burada oturacağız, yiyeceğiz. Ondan sonra geri gideceğiz.
Ay.
Hello. Dankjewel.
Sen de sağ ol.
Değil mi?
He?
Onun da e-bike var.
Ha.
Ha. Muhammed ama gitmedi değil mi?
Yok.